Arkadaşlar selamlar, ben Soner Hocam. Divan-ı Hümayun'dan bahsedeceğiz. AYT tarih SOS 1, SOS 2 hiç fark etmez ya da KPSS sınavına gireceksin. Hiç önemli değil. Buradan soru bekleyelim biz. Bakın Divanı Hümayun Osmanlı Devleti'nde kim kuruyordu? Orhan Gazi. Devlet işlerinin görüşüldüğü meclisti. Hatta bu meclis yani Osmanlı'daki Divanı Hümayun eski Türklerde, Türk İslam devletlerinde Divanı Saltanat olarak da geçiyordu. Hatta en eski Türklerde yani ilk Türk devletlerinde de ne olarak geçiyordu? Kurultay olarak geçiyordu. Devlet işleri sonuçta kurultayda görüşülüyordu. Burada da Divanı Hümayun'da görüşülüyor. Divanı Hümayun arkadaşlar 2. Mahmut döneminde kaldırılıyor ve 2. Mahmut Divanı Hümayun'u kaldırdığında dikkat edin yerine nazırlıklar kuruluyor. Demek ki Orhan Gazi döneminde kurulan Divanı Hümayun 2. Mahmut döneminde kaldırılıyor. Divanı Hümayun Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar arkadaşlar faaliyetini gösteriyor. Fatih dönemine kadar Divanı Hümayun'a toplantılarda başkanlık yapan kim oluyor? Padişah oluyor. Ama Fatih dönemi itibarıyla Fatih Sultan Mehmet diyor ki bundan böyle Divanı Hümayun'un toplantılarında başkanlığı kim yapacak? Sadrazam yapacak diyor. Dolayısıyla sadrazam bu noktada karizması artıyor değil mi? Padişahın oturduğu yerde artık kim var? Sadrazam var. Arkadaşlar Divanı Hümayun'da dini konular, askeri konular, ekonomik, sosyal ya da siyasi konular görüşülüyor. Elbette son söz kimde oluyor? Padişah'ta oluyor. Dolayısıyla Divanı Hümayun aslında bir danışma organı olma özelliği de gösteriyor. Divanı Hümayun'da arkadaşlar önemli bir makam var. Sadrazamlık makamı. 1. Murat döneminde kurulan bir makamdır ve padişahın mutlak vekili olarak sadrazam kabul ediliyor. Bakın dikkat edin, günümüzde Cumhurbaşkanı padişahsa günümüzde gerçi başbakanlık makamı yok ama başbakan olarak da sadrazamı düşünebilirsiniz. Padişahın mührünü taşır ve 1. Murat döneminde bu makam kurulur. Bu makama dikkat edin, sadrazamlık makamını Osmanlı Devleti'nde Baba Ali denilir. Unutma bak, sadrazam makamına Baba Ali deniliyor. Şeyhülislam makamına Babı Meşihat deniliyor. Bunu yan yana bilmenizde, ezberlemenizde fayda var. Arkadaşlar sadrazamlar Türkçe bilmek zorundadır. Müslüman olmak zorundadır. Ama dikkat edin, Türk olmak zorunda değildir. Yani ben devşirme olarak sonradan Hristiyan olup da Müslüman olacak birini alıp yetiştirip sadrazam yapabilirim ki bunları nerede yetiştiririm ben? Enderun Mektebi'nde. Yani 10 yaşında bir çocuk düşün, Hristiyan alır almaz Müslüman olur.
Müslümanlığa geçer ve Enderun Mektebi'nde terbiyesini aldıktan sonra, yetiştirildikten sonra ne olur? Devlet adamı sadrazam olabilir. Demek ki bu sadrazamlar nerede yetiştiriliyor? Enderun Mektebi'nde. Fatih de özellikle neye vurgu yapıyordu? Enderun'da devşirmeler olsun. Çünkü Türkmenler sadrazam olunca, çok güçlenince devlete karşı sıkıntı yaratabilir diye düşünülüyor. Ve kimsesi olmayan insanlar, yani devşirmeler üst düzey makamlara getiriliyor. Neden? Onlara kulluk uygulanır, öldürülebilir ve devlete zarar veremez diye düşünülüyor. Fatih Sultan Mehmet döneminde arkadaşlar Çandarlı Halil Paşa diye bir sadrazam vardı. Bir Türkmendi ve çok güçlenmişti. Fatih'in faaliyetlerine karşı gelebilecek durumdaydı. Dolayısıyla Fatih özenle devşirme memurları tercih ediyor. Arkadaşlar demek ki sadrazam Türkçe bilmek zorunda, Müslüman olmak zorunda ama Türk olmak zorunda değil. Ordunun başında eğer padişah sefere çıkmıyorsa Serdar-ı Ekrem ünvanıyla kim sefere çıkar? Sadrazam ya da Vezir-i Azam, bu bizim için önemli. Kubbe altı vezirleri. Arkadaşlar vezirler biliyorsunuz Orhan Gazi döneminde bu makam kuruluyor ve ilk Osmanlı veziri kim oluyordu? Alaaddin Paşa oluyordu. Kazasker Osmanlı Devleti'nde önemli makamlardan bir tanesi. Arkadaşlar günümüzün Milli Eğitim Bakanlığı ve ne olarak Adalet Bakanı olarak düşünebilirsiniz. Milli Eğitim Bakanı olarak ne yapar? Öğretmen ataması yapar. Yani müderrislerin atamasından sorumlu. Ama Adalet Bakanı olarak kadı yani hukukçu ataması yapar. 1. Murat döneminde kurulan bir kurumdur. Kadı ve müderrislerin atamasını yapan divan üyesi kazaskerdir ve sayıları zamanla artmıştır. Anadolu ve Rumeli kazaskerliği olmak üzere bu devletin sınırlarının genişlemesiyle iş yükünün artmasıyla alakalıdır. Her zaman Rumeli kazaskerleri Anadolu kazaskerlerinden kıdem olarak, statü olarak daha üsttedir. Ne yaparlar? Yargı, din ve eğitim işleriyle ilgilenirler. Defterdar Osmanlı Devleti'nde maliyeden yani hazineden sorumlu divan üyesidir. Bakın padişahın malının mutlak vekilidir. Eğer sana sorularda padişahın mutlak vekili derse sadrazam, malının mutlak vekili derse defterdar diyeceksiniz. Buna dikkat. Defterdarlık makamı 1. Murat döneminde kuruluyor ve bunda da arkadaşlar zamanla sayı artıyor. Zaten sayısı artan divan üyelerini şöyle kodluyoruz. Bak KDV zamanla sayısı artan Divanı Hümayun üyeleri, kazaskerler, defterdarlar ve vezirler KDV olarak kodlayabilirsiniz. Nişancı çok önemli. Tevki ya da Tuğrai olarak biliniyordu. Osmanlı Devleti'nde iç ve dış yazışmalardan sorumluydu. Tapu kadastro işlemlerinden sorumluydu. Hatta fermanlara, beratlara, kanunnamelere padişah tuğrasını çekiyordu. Demek ki arkadaşlar hukuku çok iyi bilmek zorunda olan bir görevli ki ne yapıyor? Kanunnameleri tuğra çekebiliyor. Nişancının iş yükü çok fazla olduğu için dış yazışmalar işinden kim sorumlu olacak biraz sonra? Reisül Küttaplık makamı. Reisül Küttaplar günümüzün dış işleri olarak düşünülebilir arkadaşlar. 17. yüzyıldan itibaren önemi artan bir divan üyesi.
Şimdi bakın, nişancıda şuna dikkat edin. Osmanlı Devleti'nde tımar topraklarının dağıtımını sağlayan görevlidir ve tımar topraklarının kayıtları nereye tutulur? Tahrir defterine tutulur. Buna da dikkat etmekte fayda var. Şeyhülislam Osmanlı'da bir kararın, bir kanunun dine uygun olup olmadığına dair ne yapar? Fetva verir, yani dini makamdır. Arkadaşlar Şeyhülislam atamasını kim yapar? Tabii ki padişah, divan üyelerini padişah atar. Ben diyorum ki Şeyhülislam dini makamdır. Şeyhülislam fetva verir ve ilk Şeyhülislam'ımız Molla Fenari'dir. Peki Osmanlı Devleti'ndeki en ünlü Şeyhülislam kim? Kanuni Sultan Süleyman dönemine damga vuran Ebu Suud Efendi. Değil mi? Ebu Suud önemli. Hatta bir gün Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar Topkapı Sarayı'nda ağaçların karıncalandığını görüyor. Yani karıncalar ağaçlara zarar veriyor ve Kanuni diyor ki ağaçlar diyor karıncalardan kurtarılsın diyor. Yani karıncaları öldürün gibisinden bir kanun çıkıyor, emir veriyor, ferman çıkartıyor. Neyse sonra karardan vazgeçiyor. Diyor ki bir soralım Ebu Suud'a, caiz mi değil mi, değil mi? Şeyhülislamlık makamına gidiyor. Ebu Suud'u yerinde bulamıyor. Onun üzerine ne yapıyor? Kanuni Ebu Suud'a bir not yazıyor. Notla sorusunu soruyor. Kanuni diyor ki Ebu Suud'a, meyve ağacını sarınca karınca günah mıdır karıncayı kırınca? Ebu Suud da gelince Kanuni'ye cevap yazıyor. Diyor ki yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan alır hakkını karınca. Bu Ebu Suud çok önemli bir adam. Kanuni döneminde sözü geçen bir adam ve Şeyhülislam deyince gerçekten de aklımıza Ebu Suud gelsin. Hatta verdiği fetvalar dine uygunluğunu geçiyorum. Manzum fetva, yani kulağa hoş gelen ifadelerle dini kararlar veren bir isimmiş. Yeniçeri Ağası dersem arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde İstanbul'un güvenliğinden sorumludur. Yeniçerilerin başıdır. Kaptanı Derya dersem neydi? Donanma komutanıydı. Osmanlı Devleti'nde Kaptanı Derya deyince aklımıza kim gelmeli biliyor musunuz? Barbaros Hayrettin Paşa ve Barbaros o kadar önemli bir adam ki Osmanlı'da ne yaptı? Hatırlarsanız Preveze deniz zaferini kazandırmıştı. Arkadaşlar divanın asli üyeleri, yani Sadrazam, Vezir-i Azam dediğimiz makam, vezirler, defterdar, kazasker ve nişancı, bunlar asli üye olarak biliniyor. Ama bunun dışında mesela Kaptanı Derya divana sonradan üye olan bir makam ya da ne diyelim Şeyhülislam, Reisülküttab, bunlar sonradan çıkan makamlar, sonradan divana katılıyorlar. Buna dikkat. Peki sayıları zamanla artanları ne dedik? Vezirler, kazaskerler ve defterdarlar. Biz bunu nasıl kodluyoruz? Bak, KDV sayısı zamanla artan divan üyeleri, kazasker, defterdar ve vezirler. Buna dikkat. Arkadaşlar bu formatı, bu sistemi, bu seriyi beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin ki ben ona göre bu şekilde nokta atışı bilgilere devam edeyim. Ben dediğim gibi Divanı Hümayun üyelerinden soru bekleyeceğim sınavda. O yüzden buraya ağırlık verdim. Mesela bir dahaki video ne olabilir?
Osmanlı'da İlmiye, Seyfiye, Kalemiye sınıfı üyeleri. Çünkü o da ÖSYM'nin çok tercih ettiği noktalardan bir tanesidir. Oraya da diğer bir videomuzda değineceğiz. O zaman videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara destek atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.